Aslına bakarsan buraya iyi ki gelmişim. Eğer gelmeseydim Udi'nin sevdiği bu tatlıyı dağıtamazdım.
Onun ölümünün sebebi sensin Savi.
<laughs>
Monu? Bu da ne ha?
Hey!
Bu, bu da ne böyle? Dostum Monu nerede ha?
Onu dükkanda bıraktım.
Ne?
Böylece hiç kimse onunla alay edemez. Öyle değil mi? Söylesene.
Savi, onu tanıyor musun?
Evet, tanıyorum. Bakın o Ucca'nın gurur kaynağı. Onu sizin de tanıyor olmanız lazım. Çünkü o Delhi'ye giden treni yakalayan çocukluk arkadaşım Manav Jain. Siz de gördünüz, teknik işlerden çok iyi anlıyor. O bir, o bir usta. Değil mi?
Bana bu kadar iltifat ettiğin için gerçekten çok, çok, çok teşekkür ederim. Söylesene Savi, burada ne işin var? Yoksa buraya birini mi almaya geldin? Onlar seni tanıyor mu?
Hey hey bir dakika. Çok soru soruyorsun Manav. Hepsine cevap vereceğim. Hayır, söylemeyeceğim. Göstereceğim. Hadi bakalım. Gel benimle. Bu rozeti görüyor musun? sıfır sıfır yedi Goyal. Savi Goyal. Nereye gitmek istersiniz efendim?
Savi. Baksana, yoksa bu babanın üç tekeri mi?
Evet. Bu benim Çatri Prasad'ım. Savi'nin arabası.
Çatri Prasad mı?
Evet. E, dur. Sakın ismiyle dalga geçeyim deme. Neden adını Çatri Prasad koyduğumu anlatmam gerek. Onun adını Çatri Prasad koydum çünkü...
Çünkü zor zamanlarında seni ve aileni koruyacak. O yüzden Çatri Prasad. Bu üç teker seni pek çok sorundan kurtardı, öyle değil mi? Ve sen de böylece hayata tutundun. Savi, Dostum, Chatri Prasad gerçekten çok güzel.
Vay Monu. Üniversiteye gidince sen çok akıllanmışsın. Benim aklımdan geçeni okumayı başardın. Orada size ne yedirdiler söyle bakayım.
Bilmiyorum. Hadi gel. Sana dondurma alacağım.
Bunu hala hatırlıyor musun? Ben hiç unutmadım.
Birinin dondurma parasını çaldığımızı hiç unutabilir miyim sence Savi, he? Özür dilerim Tanrım. Ama gerçekten çok lezzetliydi.
Aa evet, of.
Hadi, hadi gidelim.
Aa evet evet. Tamam. Hadi bin. Ben de biraz para kazanmış olurum.
Bir dakika dur. Ne parası? He? Yoksa sen eski dostundan para mı alacaksın söylesene. Gidip sana dondurma alacağız. Benim için gitmiyoruz.
Hey Mono, lütfen sakin ol. Ben ekmeğimi böyle kazanıyorum. Senin arkadaşlığınla değil. Böyle surat asmayı kes lütfen. Çünkü ben göz yaşlarından nefret ederim. <laughs> Gidelim mi?
Sen çok farklı bir kızsın Savi. Dostum.
Kiran, kampanyamızın adı ne?
Efendim çok farklı bir şey.
Peki neden?
Çünkü efendim bu projenin tasarım sürecinde çevre dostu, daha uzun ömürlü ve uygun maliyetli malzemeler kullanacağız. Bu yüzden çok farklı. Demek istediğim daha ucuz efendim. Güneş enerjisi gibi ve kimse bunu yapmadığına göre bizim farkımız burada ortaya çıkmış olacak efendim.
Peki. Tamam. Bu C V'ler içerisinde o kadar çok aday var ki hangisini seçeceğiz? Yani buradakilerin hepsi aynı. Nasıl seçeceğiz? Yani burada bulunanların hepsi de aynı. Benim istediğim hevesli, çalışkan ve kalıpların dışında biri. Çok farklı biri olmalı. Onu nasıl bulacağız hiç bilmiyorum. Bulmak zorundayız. Hiçbirinde benim istediğim kıvılcımı göremiyorum. Sıradan bir şeyi üretkenliğiyle sıra dışı bir hale getirmeli. Ben basit düşünen birini istemiyorum Kiran. Üniversite okumuş ve oldukça üretken biri istiyorum. Farklı bir düşünce yapısı olmalı, pratik olmalı.
Efendim, sanırım şu an elimizde tam sizin istediğiniz gibi biri var.
Uccan'dan gitti ve eğitimini tamamladı. Dünyayı dolaştı. Farklı insanlarla tanışsa bile çocukluk arkadaşım Manav hiç değişmedi. Onun kalbinde her zaman küçük ve yaramaz bir çocuk yaşıyor. O her zaman birilerinin yüzüne mutluluk getiriyor. Çocukluğunda nasılsa şimdi de aynen öyle.
Pekala. Bu onun dosyası mı?
Evet efendim.
Bir bakalım. Üniversite mezunu. Genç girişimci olarak madalya aldı. Çok ilginç. Başka ne var? Hayat felsefesi, tüm sınırları yık ve iyimser düşün. Kendi kişiliğinizi oluşturun. İşte bu. Keşke bugün içten olarak başka bir şey dileseydim. Kesin olurdu. Yani sen en iyi adayı sona saklamışsın Kiran. O bir mücevher.
Efendim, ama bu adamı ikna etmek gerçekten çok zor efendim.
Nasıl yani?
Efendim, bu aday teklifimizi reddetti.
Mücevher ne kadar nadir olursa olsun mutlaka bir değeri vardır. Ve ben de bu değeri ödemeye hazırım. O yüzden şöyle yap. Benim adıma ona bir teklif gönder. Reddedemeyeceği bir teklif. Çünkü herkesin bir değeri vardır. Bakalım onun değeri ne kadarmış göreceğiz.
Ben para için değil, tutkularım için çalışıyorum. Geçen gün dört buçuk milyon rupi teklif aldım. Reddettim. Parayla ilgilenmiyorum. Ben başka bir şeyi yapmak istiyorum. Hem de çok farklı bir şey. Çok farklı.
Ne? Dört buçuk milyon rupi mi reddettin? Buna inanamıyorum.
Ağzını kapat, sinek girer. Şaşırmana gerek yok Savi. Peki sen burada ne kadar kazanıyorsun bakalım?
Bak Manav. Benim başka seçeneğim yoktu. Biliyorsun. Zaten üniversiteden de mezun olamadım. Ama sen eğitimini tamamladın. Çok iyi notlar aldın. Bütün ödülleri kazandın. Şimdi senin Çatır Prasad'da değil, lüks bir arabada oturup toplantı saatlerini ayarlıyor olman gerekiyordu canım. Kolunda da ünlü bir markanın saati olmalıydı. Tasarım bir takım giymeliydin.
Ayakkabıların bile, aa evet, pırıl pırıl parlamalıydı. Ve gözünde de gözlük tabii, sana çok yakışırdı.
Hey dur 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 dur. Benim çocukluğumdaki Savi nereye gitti he? Söylesene. Sen de kimsin? İnanamıyorum. Tüm erkek modasını çok iyi biliyorsun. Bugünlerde kiminle birliktesin ha?
Sen beni boş ver. Biz, biz şimdi senin hakkında konuşuyoruz. Hadi söyle bakalım. Çok lüks bir arabada oturman gerekirken sen neden buradasın Monu?
Çünkü üç tekerleri seviyorum. Bana çok eğlenceli geliyor.
Monu.
Herkes iş bulur Savi, biliyorsun. Bu o kadar da zor değil. Yani iyi çalışırsın ve sonra çok iyi bir maaşla işe başlarsın. Sonra paranın kölesi olursun ve daha çok kazanmak için hep daha çok çalışmak istersin. Ayrıca işten zevk alman da hiç önemli değil. Kitapta yazılan bilgilerin ne faydası var ki? Benim için bunların hiçbir önemi yok. İnsanlara faydalı olmak benim için daha önemli. İnsanları karanlık yoldan aydınlığa ulaştırmak istiyorum. Benim için sadece bir araç. Farklı şeyler yapmak, farklı insanlarla tanışmak sence de daha heyecanlı değil mi Savi?
Demek ki sen para için rekabeti hiç sevmiyorsun Monu, öyle değil mi? İnsanlara yardım etmek senin için çok daha önemli.
Yoksul çocuklarla ilgileneceğim. O çocuklara eğitim vermek istiyorum. Yoksulluk ve çaresizlikle dolu bir hayattan çekip kurtarmak istiyorum Savi. Sence farklı bir hayat onların da hakkı değil mi? Bak.
Şoför çocukları gibi mi?
Evet. Ben onlara eğitim vermek istiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.